Selam arkadaşlar, ben Mustafa Burak. Bugün sizlerle birlikte Bilsem çalışacağız. Bilsem kazandıran testleri çalışacağız. Önce bir sayfasını açalım. Olmayanlar için tavsiye ederim. Bakın ne diyor? Aşağıdaki görsellerden farklı olan hangisidir diyor. Ve bunlar keskin. Mesela makas keskin. Hatta biri makas kesmiş. Makasla birini öldürmüştü. Neyse, bu çok acı verici. Ben bile yapamam. Bıçak, o da keskin. Testere, o da keskin. Filmi de var. Açıklamada veremem çünkü açıklamada nasıl verileceğini bilmiyorum. C şıkkı yani kaçık, o da keskin olsun değil mi diyor. Aşağıdaki görsellerden farklı olan hangisidir diyor. A şıkkı, çünkü bak bunlar masa ama bu sandalye. O yüzden herkes ne oldu diyebilir. Tamam, burada aşağıdaki görsellerden farklı olan hangisidir diyor. Burada bu var, bu var, bu var. Bunun gördüğünüz üzere bu M'dir. Bu yan, bu W şeklinde, bu da yani bu ters. İsterseniz kitabı çevirebilirim. Bakın arkadaşlar, ters mi? W'dir. Bakın bu düz, bu ters. Böyle şey yapınca bu şey bu neyse. Bunlar yan dönük şu üçü de ama A şıkkı diğer. O yüzden A şıkkı bu düz olduğu için. Tamam, ne diyor? Dördüncü, aşağıdaki görsellerden farklı olan hangisidir diyor. Şimdi burayı yapacağız. Arkadaşlar. Peki. Arkadaşlar ya, bu kağıt hep böyle duruyor. Bir önlem alıp geliyorum. Arkadaşlar diğer bilsem şeylerinden aldım. Gördüğünüz üzere bundan. Bunu sonra yapacağız? Neyse. Bakın. Hangisi farklıdır diyor. Bekleyin. Ben bu diyorum. B şıkkı. Ama inşallah doğrudur diyorum. Şöyle işaretliyorum. Arkadaşlar kalemi nasıl tuttuğuma bakmayın. Bu benim alışkanlığım. Ne diyor şu soruda? Aşağıdaki görsellerden farklı olan hangisidir diyor. Bu saat, bu da saat. Bekleyin. Aha, kum saati. Çünkü bu saatler böyle ama kum saati değil yani C şıkkı. Ama bunu önceden yapmışım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar devam benim alışkanlığım. Neyse, 6. soru. Aşağıdaki görsellerden farklı olan hangisidir? Tamam. A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı. Farklı olan ekleyin. Elmanın yarısı hava. Bunlar da böyle olduğuna göre Aslında bakın bu aslında bu D şıkkı çünkü hepsi yarım. Mesela bu yenilmiş, bu içilmiş yarısı. Yani bakın bu yenilmiş, bu içilmiş, bu da yenilmiş ama bu değilmiş. Arkadaşlar güzel bir şey oluşturduk. Neyse A, D'yi işaretleyelim. Çünkü arkadaşlar kamerayı yani tableti tuttuğum için yapamadım ama neyse bu ayrıntıyı dememeliydim. Böyle yapalım. Ben videodan sonra sileceğim. Arkadaşlar bu bittikten sonra bu etkinliği yapacağız. Bekleyin. Onun içini açıp geliyorum. Ve arkadaşlar burada kalem ve silgi kullanılmayacak ama yine de yanımda dursun dedim. Bunlar bak ne kitabın sayfalarında görürsünüz. Önce bir bunları yana koyalım. Etkinlik mi? Diğer etkinlik mi? Ben öncekini diyorum. Şu kitabı şuraya yerleştirelim. Bunu da yerleştirelim. Bu video içinde yaparım diyorum. Bunları da daha var sandım. Arkadaşlar bekleyin, düzenleyeceğim. Ve arkadaşlar bakın. Sarıyı alta koydum. Bunu da böyle koydum. Şimdi geldi sıra bunu yapmakta. Bunları sonra anlayacaksınız. Bakın 7'ye 10 yaş diyor. Ben 7 yaşındayım. Pardon 7 değil 8 yaşıma geldim. Hesap makinesinin zaten 2013'te doğduğuma göre 2021 eksi 2013 eşittir 8'miş. O, hesap makinesinden hesapladım arkadaşlar. Şimdi geçelim. Buna bakalım. Ya da etkinliğe gelelim. Bu olmasın. Bu olmasın. Bu olmasın. Arkadaşlar şimdi size bunu yapacağım. Neden olduğunu anlayacaksınız. Önce bir şunları alalım. Bunları aldık ya. Şimdi şöyle bir bunları açalım. Bekleyin, kamerayı tutarak açmaya çalışıyorum ama. Tamam arkadaşlar açtık. Şimdi bunu dağıtalım şöyle. Sonra bunları aldınız mı? Şimdi bunları buraya yerleştireceksiniz. Ben en büyüğünü alıyorum. En büyüğünü şu kısma yerleştiriyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi karemi. Kareye alıyorum, şuraya koyuyorum. Arkadaşlar bunda çok dikkatli olmanız lazım. Kendimi övmüyorum, yemin ederim ki olmanız lazım.
Arkadaşlar mesela ben kendimi övmekten hiç hoşlanmam. Ama siz de övmeyin kendinizi. Ben şu anda övmüyorum ama arkadaşlar yani ben bunu yapamıyorum. Siz ne olduğunu anladınız. Siz de eğer aldıysanız yaparsınız. Ben size güveniyorum. Şimdi bunun arkasında yazılar ve sayılar var arkadaşlar. Şöyle bekleyin. Arkadaşlar ve hazır bunları böyle yaptım. Şimdi bunları açmaya gelelim. Şimdi görüyorsunuz ki aslında yazılar yok. Rakamlar ve rakamlar ve yazılar benzedikleri için ama yazılar, pardon ne yazıları, rakamlar yazılardan daha fazla. 24 tane rakam 24 sayı demek. Arkadaşlar bekleyin. Hiç bunu tutamıyorum. Açacağım, geleceğim. Arkadaşlar bunu açtınız mı? Açtığınız gibi önce buradaki sayıları ve rakamları çıkartacaksınız. Sonra bu şekle bakmanız çok önemli. Buraya okun. Figürlerin eşleştirilmesi gerekiyor. Haydi başla diyor. Ve biz de bugün ne yapacağız? Tabii ki de aslında gece de yine de şeyler yapacağız. Bakın ben ne yapacağımızı biraz iyi anladım. Burada bir mi diyor? Hemen bu biri yani misal burada. Yani misal burada ona göre yerleştireceğiz. Yerleştirdikten sonra bu gördüğünüz alanları koyacağız arkadaşlar. 4, 10, 7, 8, 11. Arkadaşlar 11 ne kadar da şey olmuş. Bekleyin. Bunları bir düzene koy. Ve arkadaşlar hepsini şöyle küçük bir düzene yerleştirdim. Şimdi başlayalım. Bunu aldınız mı? Şöyle koyacaksınız. Bunları şöyle sıralarına göre. Şimdi buradaki kaçıncıymış? 7. 7.'yi koyduğunuz küçük yerden alacaksınız. Ben size böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. 7 burada mı? Hemen alın. Sonra buraya yerleştirin. Aslında cam bir masada yapmak en iyisi. Çünkü altından doğru gidiyor mu diye bakacaksınız. Şimdi bunu <laughs> merak mı ediyorsunuz? Bekleyin. Nerede? Nerede? Bakalım önce bir. Dikkatlice. Burada var mı? Burada var mı? Ekleyin 3 mü? 3 mü bir bakayım. Şöyle şöyle. Bekleyin. Şöyle.
3 değil arkadaşlar. Daha dikkatli bakalım. Şimdi hangisi olabilir? Aha 12. Bakayım. Evet arkadaşlar 12. Hemen alalım. 12'mizi yerleştirelim. Tamam. 12'yi yerleştirdik. Şimdi bu şekil. Bu biraz kolaya benziyor. Biraz derken çok kolay. Şimdi nerede şekil? Arkadaşlar yaptıklarınızı işaretlemeyi unutmayın. Mesela 7 bulduk. 12 12 12 nerede ya? Arkadaşlar ben durdurup 1 ve 1 yazdım. Neyse bunu da 2 yazacaktım üstünden geçip ama neyse. Şimdi bu nerede bakalım. Arkadaşlar 4'te gördüğünüz yok, 4'te değil. Arkadaşlar bunu neden ben bulamıyorum? Aa, 1'deymiş. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey hiç olamaz arkadaşlar. Şöyle yapıştırın. Tamam, şimdi bu. Bu biraz bu kolaya benziyor. Peki 11 mi? Hayır 11 değil. Şöyle bir bakalım. Önce hepsine sıra sıra bakın. Aha. 4'müş. 4 bakalım. Hayır 4 değil. Şöyle. Bir. Aha 9 arkadaşlar. 9 tamam. 7, 12, 1, 9. Tamam. Şimdi bu. Zaten onun 4 olduğunu biliyoruz. Şöyle koyalım. Buna geldi sıra. Şimdi bunu görmüştüm ama bekleyin. Ha. Arkasından çizgileri olan bekleyin. Şöyle bir bakalım. 1, 2. Aha 2. 2 evet 2 arkadaşlar. Şöyle 2'yi alalım. Tamam arkadaşlar. İlk sırayı bitirdik. Şimdi şunları şöyle dizelim. Yani yaptığımızı göre. Tamam. 638 638'den sonra 11 10 5. Tamam. 5'i koyayım. Koyduk. Şimdi 6'a geçtik. Bu ne? 2'den sonra 10 gelecek. Az kaldığı için kolay arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar videoyu başlayalı 11 dakika geçmiş arkadaşlar. Şimdi 10.
Yaptıklarımızı işaretleyelim arkadaşlar, işaretledim. 6 yapalım. Bu işaret 6'daymış arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle bir yapıştıralım. Hey yapıştın ha. Şöyle şöyle de bir yapalım. Şimdi bu şekil ben görmüştüm ama nerede? Neredeydi? Bekle buna bakayım. Buralarda bir yerde olmalı arkadaşlar. Aha 11 11 hala burada mı? Alalım. Arkadaşlar ben de şarjım bitti diye korktum ama 95'ti en son. Şimdi buna bakalım. Heh, bu 3 değil mi? 3'ü şuraya yapıştıralım. Arkadaşlar yani çıkacak şekilde çok heyecanlıyım. Şöyle koyalım. Tamam. Bu şey 8'de 8'i koyalım. Sonra bu şey kaçtan? 5. Evet 5'te. Zaten bunu biliyoruz. 5'e koyalım. Şimdi çıkan şekli bakalım. Bakalım ne çıkmış arkadaşlar. Harika. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Bekleyin şöyle bir karşılaştıralım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Doğru çıkmış. Arkadaşlar evet bilsem sorularımızı yaptık. Videoma abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.